Hocam, safra kesesi ameliyatı sonrası nelere dikkat etmeliyiz?
Safra kesesi ameliyatından sonra e, ciddi bir diyet vermiyoruz hastaya. Bir hafta on gün kadar e, biraz gaz yapıcı gıdalardan e, uzak durması, sindirimi zor olan gıdalardan e, uzak durmasını istiyoruz. Taze meyve, sebze, gaz yapıcı şeyler, e, kuru bakliyat e, gibi şeyleri çok tüketmesini istemiyoruz. Süt, yoğurt gibi şeylerden biraz uzak durmasını istiyoruz ama daha sonra e, yumurta, çikolata dahil e, her şeyi yiyebiliyor hastalar. Safra kesesinin olmaması vücutta bir eksiklik oluşturmuyor. Beslenme açısından böyle. Onun dışında tabii daha çok laparoskopik ameliyat yapıldığı için e, safra kesesi dışında altın standart laparoskopik kolesistektomi dediğimiz kapalı ameliyat. E, bu ameliyattan sonra e, kesi yerleri daha tabii yara taze olduğu için ağır yük kaldırmasını istemiyoruz. Ağır yük kaldırmadan imtina etmesi lazım hastanın. Kabız kalmaması lazım. Lifli gıdalardan fazla beslenmesi lazım. Kısacası bunlara dikkat edilmesinde ameliyattan sonra fayda var.